Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Ayşegül Saraç. Bu videomda size Almanya'ya çocuğumla birlikte geldiğimde dil sorunu yaşar mıyım sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Öncelikle tabii ki ben bir pedagog değilim. Çok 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 bilimsel şeylerden bahsetmeyeceğim ama kendi tecrübelerime dayanarak sizlere bilgiler vermeye çalışacağım. Bununla ilgili birçok anneden soru alıyorum. Haliyle tabii ki herkes kendinden önce çocuğunu düşünerek hareket etmek istiyor. Çocuğunun nasıl etkileneceğini bilmek, hangi zorluklarla karşılaşacağını öğrenmek istiyor. Yani soran kişilerin düşüncelerini de anlıyorum. Aslında hani birebir net bir bilgi değil ama hani siz neler yaşadınız, nelerle karşılaştınız, belki yaşadığınız şeyler bize bir tecrübe olur gibi şeyler anlamaya çalışıyorlar. Bunun farkındayım. Ben de o yüzden aklına bu sorular gelen annelere ve babalara kendimce yaşadığım tecrübelerimi aktarmak istiyorum. Belki size de farklı bir fikir verir anlattıklarım. Öncelikle bizim süreç nasıldı ondan bahsedeyim. Biz geldiğimizde oğlumuz Jerfi 2 yaşında bile değildi. Geldikten birkaç ay sonra kindergarten başvurularına başladık. Bizim en büyük şansımız bence Jerfi daha tam olarak konuşmaya başlamadan Almanca'ya maruz kalmasıydı. Ve gittiği Tagesmutter'di. Burada hem kindergartenlar var. İşte bir sınıfta 12, 15, 16 çocuk. 2 yaşla 6 yaş arası değişebiliyor. Kimisi 4 yaşa kadar, kimisi 2-6 yaş arası öğrenciler alıyor. Bir de Tagesmutter'ler var. Tagesmutter'ler de kendi evlerinde veya bu hizmeti vermek için kiraladıkları yerlerde bu işi yapıyorlar. Ve hizmeti verdikleri yerin büyüklüğüne göre de kaç çocuk olacağı değişiyor. Şansımız da bizim toplamda Jerfi ile birlikte 3 tane çocuğa bakan ve kendi evinde bakan bir Tagesmutter'e denk gelmiş olmamızdı. Hem bütün çocuklar Jerfi kadar küçüktü, hem de dediğim gibi sadece 3 çocuk vardı ve Jerfi daha konuşmaya yeni başlıyor olduğu için de bizim için bu bir avantajdı. 10-11 ay kadar oraya gitti. 11 ay sonra da daha büyük olan Kindergarten'a geçti. Kindergarten çıktığı için. Şöyle gittiğimizde zaten Jerfi'nin bakımını yapacak olan Tagesmutter adı Bita'ydı. Bita bizim için ve Jerfi için birkaç çok önemli Türkçe kelime öğrenmişti. Hani ne demek gibi. Bu bizim için kolay bir şey oldu, güzel bir şey oldu. Çünkü Jerfi en azından birkaç Türkçe kelime bilen biriyle akşama kadar vakit geçirecekti. Ki zaten Tagesmutter'e başladığında da hani tamam başladı artık al akşama kadar sen bak değil. 15 dakika, 20 dakika, 1 saat işte anneyle birlikte veya babayla birlikte 3 saate çıkıyor. 3 saatin 1,5 saati benimle birlikte, 1,5 saat sonra ben çıkıyorum falan böyle her şeyi tabii Jerfi'ye anlatıyoruz. Bu bir alıştırma süresiydi. Alıştırma süresinde de zaten alıştı. Ve ben gitmeden önce de Jerfi'ye hani anlatmıştım. Jerfi çişini falan yapmaya başlamıştı zaten. Hani bez bırakmıştık. Bütün bunların işte Almanca ne demek olduklarını ona anlatmaya çalışmıştım. Oradaki işte onunla ilgilenen kişinin Almanca konuşacağını. Önden bu bilgileri ben zaten vermiştim. Bence siz de verin. Önemli kelimeleri onlara öğretin.
Ama tabii ki yani sürekli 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 değil ama oyun oynarken veya bir şey izlerken veya dışarıda yürürken birileri Almanca konuşurken arada bir ona hatırlatmakta fayda var bence. Yani bir anda Türkçeden alıp Almanca'ya koymak çok belki zorlayabilir. Ama dediğim gibi önceden alıştırmak çok daha faydalı olabilir. Bizim şansımıza 3 kişilik bir yerde olduğu için ve yavaş yavaş öğreniyor olduğu için o süreç güzel geçti. Büyük kitaya geldiğinde biraz sorun yaşamaya başladık ama hani nasıl bir sorun ondan da bahsedeyim. Jerfi artık orada tamamen Almancayı kaptı ve evde bizimle Almanca konuşmaya başlıyor. Ve biz tam olarak ne dediğini anlayamadığımız için ona Türkçe cevap vermek zorunda kaldık. Ve bir dönem Jerfi şunu yapmaya başladı. Konuşmadan sadece anneciğim konuşur musun? İstediğin şeyi bize söyler misin? Anlamıyoruz falan dediğimizde bile ısrarla yaptı. Allah'tan bu süreç uzun sürmedi. Birkaç hafta sürdü. Ama bence yani Almanca mı Türkçe mi konuşması gerektiğini veya Almanca konuştuğunda biz onu anlamadığımız için bize tepki olarak böyle bir hareket sergilemeye başladı. Bu tarz şeylerle karşılaşabilirsiniz. Bunlar aklınızda olsun. Yani ben o dönemde Almanca kursuna da gitmiyordum. Söylediği şeyleri tam olarak da anlayamıyordum. Siz de kendinizi hani Almanca öğrenmeye zorlayabilirsiniz o süreçte. Ya da Almanca biliyorsanız sizin için çok daha kolay olacaktır. Biz bilmiyor olduğumuz için biraz zorlandık açıkçası. Okulda da mesela çok aktif değil. Mesela Jerfi çok konuşur, hiç susmaz, konuşur, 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 konuşur ama okulda çok daha az konuşuyor. Ve çok daha az iletişim kuruyor. Hani arkadaşlarından işte konuşmaya çalışıyorum. İşte ismi neymiş bilmiyorum diyor. İsmini nasıl sorman gerektiğini biliyor musun anneciğim diyorum. Bilmiyorum diyor. Söylüyorum, diyorum ki işte wie heißt du diyebilirsin anneciğim diyorum. Ne diyecek misin diyorum. Böyle ağzında geveliyor. Çünkü yeni bir şeye başlayacağı için ve o kalabalık ortamda kendini göstereceği için biraz çekiniyor. Bunlar da etken. Ama hiçbir zaman korkmayın. Gözünüz korkmasın. İnanın çocuklar bizden çok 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 daha hızlı öğreniyorlar. Çok daha hızlı adapte oluyorlar. Yani ben şunu biliyorum. Birinci sınıfa giden bir çocuğuyla buraya gelip çok kısa sürede Almanca öğrendiğini biliyorum. Yani arkadaşım şunu demişti bana. Hani biz geldik, kızımla birlikte geldik. Birinci sınıfa burada başlayacaktı. Ya gelirken şunu dedik. Eğer kızım zorlanırsa dil konusunda bir problem yaşarsa Türkiye'ye geri döneceğiz. Hani bunu şartlanarak gelmiştim ama çok şaşırtıcı şekilde o kadar hızlı adapte oldu ki anlatamam dedi. O yüzden lütfen korkmayın. Gerekirse gelmeden bir pedagogdan yardım alın. Gerekirse oyunlarla gelmeden işte Almanca bilen biriyle bir süre iletişim kurmasını sağlayın. Bir süre yani ona oyunlarla ders verebilirsiniz Almanca. Zaten çocuğunuz Jerfi kadar küçük olacaksa geldiğinizde dediğim gibi bizim gibi çok problem yaşayacağınızı zannetmiyorum. Bir problem yaşamazsınız. Ufak tefek muhakkak olacaktır ama tabii ki yani çocuk bu. Her değişimin farkında, her değişikliği o an bir anda kabullenemiyor. Bunlar çok normal şeyler, normal süreçler. Yani Türkiye'de bile olsanız, çocuk okul bile değiştirdiğinde, kreş bile değiştirdiğinde veya taşındığınızda bile bir şeylere tepkisi oluyor olacaktır.
Bu da çok normal bir süreç olacak. Lütfen korkmayın, lütfen üzülmeyin. Hepsi yoluna girecek. Dediğim gibi önden ona birkaç böyle bilgi vermek, onu biraz hazırlamak gerekiyor. Biz gelmeden önce Almanca içerikli oyunlarla ilgili işte bazı aktivite kitapları almıştık. Onlarla falan onun zaman geçirmesini sağladık. İşte gösterdiği işte mutfak, onun Almancasını söylemiştik gibi şeyler yapmıştık. Bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Eğer aklınıza gelen şeyler varsa, sormak istedikleriniz varsa bana her zaman mail atabilirsiniz. Her zaman mesaj yazabilirsiniz. Eğer biliyorsam veya bir fikrim varsa sizinle seve seve paylaşmak isterim. Umarım her şey çok kolay olur. Çocuklarınız zorlanmaz, siz zorlanmazsınız. Bütün alışma süreciniz kolay bir şekilde ilerler. Anlatmak istediklerim şimdilik bu kadar. Eğer sizin de bildiğiniz, sizin de tecrübe ettiğiniz olaylar varsa çocuğunuzun alışma süreciyle ilgili aşağıya yorumlar kısmında bırakabilirsiniz. Diğer izleyiciler de sizin yorumlarınızı okuyarak faydalanabilir. Eğer videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.